Ve bakalım bugün dünyada neler olmuş? Dünya turu var sırada.
Koronavirüs salgınında sık sık kapanan Eyfel Kulesi son dönemde yasakların kalkması ve havaların ısınmasıyla hareketli günlerine kavuştu. ABD'nin Kaliforniya eyaletinde bir kiliseye düzenlenen silahlı saldırıda bir kişinin hayatını kaybettiği, dördünün durumunun ağır olmak üzere 5 kişinin ise yaralandığı belirtildi. Irak'ı etkisi altına alan kum fırtınası nedeniyle Bağdat ve Necef'te uçuşlar askıya alındı. Ukrayna ordusu Rus ordusunun ilerleyişini engellemek amacıyla Luhansk bölgesindeki Severodonetsk ile Rubizhne arasındaki demiryolu köprüsünü havaya uçurdu. Rus ordusunun Ukrayna'nın Mariupol kentinde bulunan Azovstal fabrikasına fosfor bombasıyla saldırı düzenlediği iddia edildi. İran'ın başkenti Tahran'da görülen süper ay görsel şölen oluşturdu. Süper ayı kaydetmek isteyen vatandaşlar Tahran'daki yüksek tepelere çıktı. Meksika'da sudan sıçrayan balinanın turist teknesine çarpması sonucu 2 kişi yaralandı. Malta'da düzenlenen kümes hayvanları fuarında 600 horoz birincilik için yarıştı.